Günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün gene güzel bir dizi sorusu çözmeye çalışacağım. Bir öğrencim sormuştu. Hoşuma gitti. Kanala da atayım dedim. Şimdi böyle sorularda biz zorlanıyoruz. Niye? Çünkü şurada şu adamı nasıl kullanacağımız hakkında bir fikrimiz genelde olmuyor. Şimdi biz burada böyle sorularda önce şöyle bir fikir edinmek adına mesela 1 verdim. İşte A2 eksi A1, işte 2 verdim. İşte A3 eksi A2, böyle giden bir düzen var. Şimdi böyle bir düzende böyle nasıl gitsem daha mantıklı olur? Mesela böyle bunu nasıl ifade etsem matematiksel olarak daha güzel olur. Şimdi böyle düşündüğümüzde ben şöyle düşünmenizi tavsiye ederim. Mesela A1 var, A2 var, böyle A3, A4 böyle gidiyoruz biz. A5 işte A6, A7 işte abartmayalım böyle gidiyorum. Şimdi ben burada bunu analiz ederken şuna bakmayı tavsiye ederim. Mesela atıyorum buna x verdin, tamam mı? Şimdi x ile A1 ile A2 arasında bir bağ kuramıyorsun. Niye? Aritmetik dememiş, geometrik dememiş. Gerçi dur bakayım, ilk ve dizinin ilk 63 terim toplamı 20'dir. Şimdi bunu kullanabileceğiz mi bilmiyorum ama bir bakayım. Şimdi buna y dedim. Bak dikkat edin, A3'ü o zaman çünkü mecbur kaldım. A1'i de bilmiyordum, A2'yi de. Ona x y demek zorunda kaldım. İki bilinmeyen kullanıyorum. A2 eksi A1 o zaman şu y eksi x oluyor. Şimdi A4 ne oluyor o zaman fark ettiyseniz? A3 eksi A2. Yani A3 eksi A2 demek. Bakın o zaman elinizde bakın artık eksi x demek. Peki A5 ne demek? A4 eksi A3 demek. O zaman da elime ne kalıyor? Eksi y kalıyor değil mi? A4 eksi artı x olduğu için tamam aynen böyle bir durum kalıyor. Şimdi fark ettiyseniz artık hepsini birbiri cinsinden yazmaya başlıyorum. A6 ne oluyor? İşte y'den çıkacak. Eksi y artı x. A7 ne oluyor? A7 buradan ne demekti? A6 eksi A5 demekti. A6'dan A5'i çıkartırsam x artı 2y mi oluyor? Yok, eksi y, eksi y A7 ne oluyor? Eksi eksi x, x oluyor. Heh, şurası x oluyor. A8 ne oluyor? A8 ne oluyor? A8 de buradan A7 eksi A6. A7 eksi A6. Yani Y oluyor. Heh, bakın dikkat ederseniz tamam, şimdi bunu 8'e kadar çıkartmış ya. Mesela her 7'de 1, 7'de 1 ne oluyorum? Tekrar etmeye başlıyorum. Daha doğrusu 6'da 1 ne 7'si. Yani hop şurada bir 6'da 1 tekrar var. Bir tekrar var. Şimdi ben o zaman bunu nasıl yapabilirim? 6'da bir tekrar olduğu için ilk ve dizinin ilk 63 teriminin toplamı 20'dir diyor. Yani o zaman 6'da bir tekrar ediyorsa mesela bak hop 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 şık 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 6'da bir sıfırlanıyor adam.
Tekrar. He, bak güzel. Bir de 6'da 1 sıfırlanıyor. Soru sandığımdan da güzeldi ya. Tamam. Sonra ne yapacağım ki? Bu A 2018'i soruyor. Şimdi 2018 demek 2018'i 6'ya böleyim. 6 kere 3 18 21 6 kere 3 18 38 6 kere 6 36 kalan 2. Demek ki bana aslında A2'yi soruyor. Yani Y'yi soruyor. Y kaç buradan? Y'yi nasıl bulabilirim? Şimdi bunlar 6'da 1 sıfırlandığı için o zaman şöyle bir şey yapabilirim. X artı Y artı Y eksi X değil mi? Yani A20 mi? 63 terimin toplamı. Yani 60'ta 1 sıfırlanıyorsa 3 terimi kalıyor. Yani A1 artı A2 artı A3'ün aslında 20 olduğunu söylüyor. A1 artı A2 artı A3'ün 20 olduğunu söylüyor. Yani şunun açıklamış olayım. Yani 2y'nin buradan 20 olduğunu söylüyor. Zaten tam ona göre ayarlamış soruyu. Y'yi de buradan 10, yani A2'yi de buradan A2 y'ydi çünkü. Y'yi de buradan 10 bulmuş oluyorum. Harikulade bir soru. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.